Önce seveceksin bu şehri. Sokaklarını, insanlarını, tüm canlılarını seveceksin. Çalışacaksın onları mutlu etmek için. Bıkmadan, usanmadan. Kah bir annenin gözlerinde, kah bir güvercinin kursağında atacak kalbin. Yol olacaksın belki. Belki sıcak bir aş olacaksın, gözleri yollarda bekleyenler için. Bayrağın alında kimsesizin yüreğinde yaşayacak şehre olan sevgin. En ince detayda kocaman bir bütünü göreceksin. Ama her şeyden önce seveceksin şehrini, bitmez bir aşkla seveceksin.
Bursa için canla başla.